Herkese selam. YouTube geçmişinizi temizlemek istiyorsunuz. Programı açtınız. Sağ altta fotoğrafınız olan hesabınıza tıklıyorsunuz. Bakın, geçmiş kısmı var üstte. Tümünü görüntüle yazıyor. Oraya basıyoruz. Sonra sağ en üstteki üç noktaya basıyorsunuz. Ve tüm geçmişi temizle. Sonra izlenme geçmişini temizle diyorsunuz. Ve YouTube geçmişiniz temizlendi. Umarım faydalı olmuştur. Hepiniz sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.